Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben, günaydınlar. Bugün sabahleyin çok güzel bir haberle uyandık. Birçok insanın beklediği Xiaomi Mi 11 Türkiye'de satışa sunuldu ve bana sorarsanız mükemmel bir kampanya ile beraber satışa sunuldu. Açıkçası fiyatlara baktığımız zaman tek kelime muhteşem bir fiyat görüyoruz. Yani Xiaomi'nin Türkiye'ye özel bir fiyat verdiğini çok net bir şekilde görebiliyorduk. Şöyle söylemek lazım çünkü baktığınızda biz hani kendi aramızda da bunu konuştuğumuz zaman şu an ben bakıyorum Xiaomi'nin İtalya'da Mi 11 serisini 128 GB olan versiyonu 799 Euro'dan, 256 GB olan versiyonu ise arkadaşlar 899 Euro'dan satışa sunduğunu görüyorduk. Yani baktığınız zaman arkadaşlar telefonlar 128 GB'lık olanı 8000 TL, 256 GB'lık olanı ise 9000 TL'den satışa sunulduğunu görüyorduk. Ve ya açıkçası bu telefonların üzerine ÖTV'ydi, KDV'ydi, birçok dediğim gibi vergiyi koyduğumuzda ulan acaba fiyatlar ne olacak falan derken arkadaşlar bugün fiyatlar açıklandı. Fiyatlarla beraber kesinlikle ama kesinlikle çok özel bir kampanya da başladı. Şu anda baktığım zaman arkadaşlar Xiaomi Mi 11'in 128 GB'lık versiyonunun 9999 TL'den satışa sunulduğunu görüyoruz. 256 GB'lık versiyonu arkadaşlar 10.499 TL'den satışa sunuldu. Yani şunu söylemek lazım. Avrupa'daki fiyatları orantıladığımızda arkadaşlar Xiaomi Mi 11'in 256 GB'lık versiyonunun üzerine sadece 1500 TL fiyat konduğunu görüyoruz. İnanılmaz bir rakam gerçekten bu. Yani ben bu kadar Xiaomi gerçekten taşın altına elini sokmuş. Xiaomi'yi yürekten tebrik ediyorum. Bakın bir de şöyle bir durum var. Şimdi Xiaomi Mi 11 aldığınızda bir de bununla beraber arkadaşlar 1000 TL civarlarına satılan Mi Watch'un da ya ücretsiz bir şekilde verildiğini görüyoruz. Kampanya, işte satış ya hakikaten budur. Ben yürekten tebrik ediyorum Xiaomi'yi. Kesinlikle ama kesinlikle çok doğru ve iyi bir strateji benimsemiş. Evet, bugün belki Xiaomi telefonlar için ya işte bu 10.000 liralar falan filan hep böyle kafalarda insanlar için bir soru işareti var mı? Evet, bir soru işareti bırakıyor. Çünkü Xiaomi kullanıcıların genellikle Xiaomi'yi tercih etmelerinin en büyük sebeplerinden bir tanesi uygun fiyatlı olmasıydı. Ama yani günümüzde artık uygun fiyatlı telefon diye bir şey kalmadı. Bugün orta segment telefonların 4000 TL civarlarında satıldığını görüyoruz. Amiral gemisi telefonlarsa arkadaşlar zaten görüyorsunuz ülkemizde 15.000 TL civarlarında satılıyor. Mi 11 serisi de açıkçası 256 GB'lık versiyonu olmasına rağmen bile 10.499 lira olması ve bununla beraber bir de akıllı saat hediye edilmesi kesinlikle biz açıkçası fiyatları iyi bulduk, kampanyayı iyi bulduk ama siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen bunları yorumlarda bizlerle paylaşın. Bakalım satışlar nasıl olacak, bunu hep beraber göreceğiz. Ben şunu da söyleyeyim. Yani ben bu Mi 11 serisi bugün satışa sunuldu ama kısa bir süre içinde bu telefonların biteceğinden de adım kadar eminim, göreceksiniz. Hatta bu telefonları belki de muhtemelen bu cep telefon bayileri falan filan da hücum ederek satın alabilirler. Eğer telefon alacaksanız biraz elinizi çabuk tutmanız gerekebilir. Yeni videolarda görüşeceğiz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.